Herkese iyi günler. Bugün basit eşitsizliklerle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuza başlayalım. X ve Y reel sayılardır olduğuna göre diyor x çarpı y çarpımının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar, daha önceki videolarımızda x ve y reel sayı diye verildiğinde istenen ifadeyi elde edecektik. Eğer tam sayı diye verilmişse de istenen ifadeye değerler verecektik. Şimdi bunu da göz önünde bulundurarak soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar o zaman x ve y reel sayılar dediği için x çarpı y'yi elde edeceğiz. Şimdi bunun bir en küçük değeri var, bir de en büyük değeri. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar şu üst taraftaki daire içerisine aldığım kısım ve alt taraftaki daire içerisine aldığım kısımlara bakalım. Şimdi üst taraftan bir tane, alt taraftan bir tane seçmek şartıyla arkadaşlar oluşabilecek en küçük sayıyı şu tarafa yazacağım. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar altı ile eksi dördü seçtiğim zaman arkadaşlar eksi yirmi dört sayısı en küçük oluşabilecek sayılardan biridir. Yine üstten bir tane, alttan birer tane seçmek şartıyla arkadaşlar çarpımı en büyük yapabilecek şekilde iki değer düşünmem gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar eksi beş ile eksi dördü yazarsam arkadaşlar yirmi en büyük değer olarak bulunur. Bizden en küçük tam sayı değerini istiyor. O zaman şuranın alabileceği en küçük tam sayı değerinin eksi yirmi üç olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız Bursa olur. Evet. Sıradaki sorumuza devam edelim. Aşağıda doğrusal bir yol üzerinde bulunan A, B, C ve D noktaları arasındaki uzaklık kilometre cinsinden verilmiştir. Şimdi bilgilere bakalım. A ile C noktaları arasındaki uzaklık B ile D noktaları arasındaki uzaklıktan küçükmüş. Şimdi A ile C arasındaki uzaklık arkadaşlar x artı kaçmış? on ikiymiş. Şimdi bu ifade arkadaşlar küçüktür diyor B ile D arasındaki uzaklığa. Şimdi B ile D arasındaki uzaklığa baktığımız zaman buradan da arkadaşlar y artı kaç gelir? on iki gelir. Şuradaki on ikiler birbirini götürür. X küçüktür ne çıkar arkadaşlar? Y çıkar. Şimdi birinci bilgiden sonra ikinci bilgiye bakalım. A ile D arasındaki uzaklık, yani A ile D arasındaki uzaklık x artı y artı on ikidir. O zaman şöyle yazalım. X artı y artı on iki ifadesi. Arkadaşlar B ile C arasındaki uzaklığın dört katı. B ile C arasındaki uzaklık on iki olduğu için bunun dört katı arkadaşlar kırk sekize neymiş bu? Eşitmiş. on ikiyi diğer tarafa gönderecek olursam kırk sekizden on iki çıkacak olursa arkadaşlar otuz altı olur. Şimdi bizden arkadaşlar A ile C arasındaki uzaklığın en çok olabileceği değeri soruyor. Şimdi A ile C arasındaki uzaklığa baktığımız zaman arkadaşlar x artı on ikidir. Şimdi bunun en büyük olmasını istiyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar A, B, C, D noktalar arasındaki uzaklıklar kilometre cinsinden verildiğinden dolayı tam sayı belirtilmemiş. Dolayısıyla x artı on iki bir reel sayıymış gibi düşünüp arkadaşlar ya da x'i bir reel sayıymış gibi düşünüp bunu elde etmeye çalışacağız. Onu yaparken de arkadaşlar öncelikle x ve y birbirine eşit olsaydı on sekiz on sekiz olacaktı. Ama y daha büyük olduğundan dolayı arkadaşlar şuradaki x değeri mecburen ne olacak arkadaşlar? on sekizden daha küçük bir değer olacaktır. Şimdi x artı on ikiyi elde edebilmek için her iki tarafa on iki ekleyecek olursam buradan x artı on iki, on sekize de on iki ekleyecek olursam kaç olur arkadaşlar? otuz. Şuradaki x artı on iki A ile C arasındaki uzaklık olduğundan dolayı bunun en büyük değerini bizden istiyordu. O zaman alabileceği en büyük değer kaç olur arkadaşlar? yirmi dokuz olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. Evet. Sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuzu okuyalım. A, B, C reel sayılardır diye verilmiş. A çarpı B eksi A çarpı C küçüktür sıfır. Şimdi arkadaşlar şurayı A parantezine alacak olursam şuradan B, şurası da arkadaşlar ne olur? Eksi C. Bunun küçüktür ne olduğunu söyleyebilirim? sıfır. Şimdi B'nin C'den büyük olduğu verilmiş. Madem B C'den büyükse o zaman şuradaki ifade pozitif olmak zorundadır. Şimdi pozitif bir sayıyı arkadaşlar hangi e, sayıyla çarparsam sıfırdan küçük bir değer olur? Tabii ki negatif bir sayıyla. O zaman A dediğimiz ifade arkadaşlar sıfırdan küçük olmak zorunda. Cevap şıklarına baktığımız zaman A şıkkında arkadaşlar sıfırdan küçüktür diye verilmiş. Evet. Sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde soruyu bir iyice anlamaya çalışalım. Şimdi kasasının eni otuz beş birim, şuradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar kasanın eni otuz beş birim olan bir taşıma kamyonuna yerleştirilen mavi renkli eş küpler ve kırmızı renkli eş küplerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Evet. Şimdi şunun eninin otuz beş olduğunu unutmayalım. Şimdi birinci bilgide arkadaşlar kamyonun kasasına yan yana olacak şekilde en fazla üç tane mavi demiş. Şimdi o zaman arkadaşlar mavilerin her birini M ile ifade edecek olursam şurada en fazla üç tane mavi olacaksa o zaman üç M'lik ifade arkadaşlar genişlikten nedir? Daha küçük olmak zorunda. Dikkat edecek olursak burada bir miktar boşluk var. Eğer dört tane olsaydı da bu otuz beşi ne yapacaktı arkadaşlar? Geçecekti. Şimdi şuradaki ifadeyi arkadaşlar bir şu tarafa bakalım. Her iki tarafı üçe bölecek olursam arkadaşlar M dediğimiz ifadenin arkadaşlar kimden küçük olduğunu söyleyebilirim? otuz beş bölü üçten küçük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi eğer şu ifadeye bakacak olursak her iki tarafı dörde bölecek olursam bakın şuradan M kalır. M dediğimiz otuz beş bölü dörtten de ne olur arkadaşlar? Büyük olur. O zaman otuz beş bölü dörtten de nedir bu ifade? Büyüktür. Şimdi arkadaşlar otuz beş bölü dört dediğimiz ifade yaklaşık olarak sekiz küsürlü bir ifadedir. Bunu sekiz virgül bir ile ifade edelim. Şuraya M diyelim arkadaşlar. Küçüktür diyorum. otuz beşi üçe bölecek olursam arkadaşlar bunun da yaklaşık olarak on bir küsürlü bir ifade olduğunu söyleyebilirim. Şimdi M dediğimiz ifade dokuz, on ve on bir olabilir diyebilirim. Şimdi M'yi geçtikten sonra arkadaşlar bu sefer ikinci bilgiye bakalım. Kamyonun kasasına yan yana olacak şekilde en fazla dört tane kırmızı. Şimdi en fazla dört tane kırmızı yerleşecekse arkadaşlar şuradaki dört tane kırmızının otuz beşten ne olduğunu söyleyebilirim? Küçük. Eğer beş tane yerleşmiş olsaydı arkadaşlar bu da kimden büyük olacaktı? otuz beşten büyük olacaktı.
Şimdi benzer şekilde mavide yaptığım gibi her iki tarafı dörde bölecek olursam buradan arkadaşlar otuz beş bölü dört ifadesinin bakın K'dan ne olduğunu söyleyebilirim, büyük. Eğer şu iki ifadeye bakacak olursam her iki tarafı beşe bölecek olursam otuz beş bölü beşten yedi gelir. M'nin yediden büyük, e, K'nın. Bakın şurayı düzelteyim. Şurası K, M yazmışız. Şimdi K'nın kimden büyük olduğunu söyleyebilirim? yedi. O zaman e, şunu biraz daha düzenleyecek olursam bakın yedi küçüktür K küçüktür otuz beş bölü dört dediğimiz ifade de arkadaşlar yaklaşık olarak sekiz küsürlü bir ifadeydi. Buna da sekiz virgül bir gibi bir şey söyleyelim. Şimdi yedi ile sekiz virgül bir arasında K'nın alabileceği tek bir değer vardır. O da nedir arkadaşlar? sekizdir. Şimdi soruyu okuyalım. Mavi ve kırmızı renkli küplerin ayrılarının uzunluğu birim cinsinden birer tam sayı olduğuna göre üçüncü durumdaki gibi yan yana yerleştirilmiş olan mavi ve kırmızı renkli küplerin yanında kalan boşluk en fazla. Şimdi şu boşluğun arkadaşlar en fazla olabilmesi için şuradaki mavi ve kırmızının arkadaşlar en küçük olması gerekiyor. O zaman mavinin en küçük olabilmesi için maviye vereceğim değer dokuz. Arkadaşlar kırmızının en küçük olmasını sağlayan değer de zaten sekizdi. O zaman dokuz ile sekizi toplarsa kaç yapar arkadaşlar? on yedi yapar. E tamamı otuz beşti. O zaman boşluğu bulabilmek için otuz beşten on yediyi çıkaracak olursam buradaki boşluğun arkadaşlar on sekiz olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız arkadaşlar Edirne'dir. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde x kare küçüktür x olmak üzere diyor. Şimdi olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir kenara not, al, e, not alabilirsiniz. X kare eğer küçüktür x diyorsa x dediğimiz ifade her zaman arkadaşlar sıfır ile kaç arasında bir değerdir? bir arasında bir değerdir. Şimdi sıfır ile bir arasındaki bir değer keyfi olarak arkadaşlar sıfır virgül beş ya da şöyle yazayım bir, bir bölü iki diye alabilirim. Eğer ben x gördüğüm yere bir bölü iki yazacak olursam bir bölü ikinin karesi arkadaşlar önünde de eksi olduğu için eksi bir bölü dört. Şuraya x gördüğüm yere bir bölü iki yazacak olursam burası eksi bir bölü iki. Şuraya bir bölü iki yazacak olursam birincisini aynen alıp ikincisini ters çevirip çarparsam bunun da eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Şu değerleri göz önünde bulunduracak olursak en küçük değerimizin C, sonraki değerimizin B, sonraki en küçük en büyük değerimizin de arkadaşlar A olduğunu söyleyebiliriz. O zaman C küçüktür, B küçüktür, A dediğimiz öncül C şıkkında vardır. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, sıradaki testimizde devam ediyoruz. X küçüktür, Y küçüktür, eksi iki, Z eşittir, X artı Y bölü X olduğuna göre Z'nin değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiş olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar daha önceki testlerimizde şurası reel sayı ve tam sayı olursa ne diyeceğimizi söylemiştik. Şimdi eğer bir şey yazılmamışsa da bunu reel sayı gibi düşüneceğiz. Eğer reel sayı denilmişse de arkadaşlar bizden istenilen ifadeyi ne yapacağız? Elde edeceğiz. O zaman arkadaşlar şuradaki z'yi biraz düzenlemeye çalışalım. Şimdi buradaki x arkadaşlar pay kısmındaki x'in de paydasıdır. Y'nin de paydasıdır. O zaman burayı arkadaşlar x bölü x artı y bölü x diye yazabilirim.
Şuraya o zaman arkadaşlar z eşittir diyeceğim. X bölü x'in bir olduğunu ve artı y bölü x'i yazdım. Şimdi z dediğimiz ifade bir artı y bölü x'miş. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar z'nin z hakkında yorum yapacağız. O zaman şuraya bakacak olursam arkadaşlar, madem z eşittir bir artı y bölü x'i elde edeceksem o zaman x küçüktür y küçüktür eksi iki ifadesinden arkadaşlar bir artı y bölü x'i elde edeceğim. Şimdi her iki tarafı öncelikle x'e bölecek olursam şuradan her iki tarafın, şimdi x dediğimiz negatif bir sayıydı. O zaman eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıya böldüğümüzden dolayı eşitsizlik arkadaşlar ne yapacaktık? Yön değiştirecekti. O zaman küçük büyüğe dönüştü. Burası y bölü x oldu. Büyüktür diyorum arkadaşlar. Eksi bölü eksi iki bölü ne oldu? X oldu. Şimdi her iki tarafa bir de artı bir ekleyelim arkadaşlar. Buna bir ekleyecek olursam iki. Şurası da büyüktür diyorum. bir artı y bölü x oldu. Bu da büyüktür arkadaşlar. bir eksi iki bölü ne oldu? X oldu. Şimdi şurada biraz yer açalım arkadaşlar yorum yapabilmek için. Şimdi buradan şu yorumu yapacağız arkadaşlar. Bir kere şurası zaten z idi. O zaman z dediğimiz ifade ikiden küçük bir değer olacak. Şimdi arkadaşlar x dediğimiz ifade, bakın x dediğimiz ifade yukarı bakacak olursak eksi ikiden küçük bir değerdi. Eğer eksi ikiden küçük bir değer siz de kendiniz deneyecek olursanız şuranın arkadaşlar her zaman bakın sıfırla bir arasında bir değer olduğunu söyleyebiliriz. O zaman z dediğimiz ifade arkadaşlar iki büyüktür z, o da büyüktür arkadaşlar. Temsilen bir nokta yazıyorum. bir buçuk gibi bir şey. Yani ne bir olabiliyor ne iki olabiliyor. O aralıktaki tüm değerler olabiliyor. O zaman iki ile bir buçuk gibi bir aralığı temsil edecek hangi şıkkımız vardır? A şıkkımız vardır. Doğru cevabımız Adana'dır. Evet, sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir beyaz eşya fabrikasında üretilen buzdolaplarının yüksekliği yüz seksen santimetre ile iki yüz on santimetre arasındaymış. O zaman buzdolabını B ile gösterecek olursam arkadaşlar yüz seksen ile iki yüz on arasındaymış. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Çamaşır makinelerinin yüksekliği ise seksen ile doksan santimetre arasında. Çamaşır makinesini Ç ile ifade edecek olursam bunun da arkadaşlar seksen ile kaç arasında olduğunu söyleyebilirim? doksan. Şimdi devamında buzdolabının yanına çamaşır makinesi ile bulaşık makinesi üst üste konulduğunda şekildeki gibi görünüyor. Buna göre bulaşık makinesinin yüksekliği x santimetre cinsinden en geniş değer aralığını bizden istiyor. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi biz şuradaki çamaşır makine, bulaşık makinesinin yüksekliğine x diyelim. Şimdi bu x'in arkadaşlar bir maksimum değerini bulacağım. Arkadaşlar bir de x'in minimum değerini bulacağım. Şimdi x'in maksimum değeri arkadaşlar buzdolabını ne kadar büyük seçersem, şuradakini de ne kadar küçük seçersem çamaşır makinesini x o kadar büyüyecektir. O zaman B'nin en büyük değeri arkadaşlar iki yüz ondur. Şuradaki çamaşır makinesinin de en küçük değeri seksendir. O zaman bunun alabileceği en büyük değer arkadaşlar kaç olur? yüz otuz olur. Şimdi x'in minimum değerine bakalım arkadaşlar.
Şimdi bu sefer arkadaşlar buzdolabını küçültüp çamaşır makinesini büyüteceğim. O zaman bu buzdolabını küçültecek olursam buna yüz seksen. Arkadaşlar şimdi çamaşır makinesini büyütecek olursam buraya da ne yazarım? doksan. yüz seksenden doksan çıkarsa arkadaşlar minimum değer de doksan olarak söylenebilir. Şimdi yüz otuz ve doksan değerlerini alamaz. Neden? Çünkü biz yüz seksen ve iki yüz on ya da seksen ve doksanı yazarken dahil olarak kabul ettiğimiz için bu çıkmıştı. O zaman değer aralığımız arkadaşlar x dediğimiz yani bulaşık makinesi doksan ile arkadaşlar yüz otuz arasında değer alabilir diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar Bursa olmuş olur. Evet. Sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Sorumuzu okuyalım. M ile N reel sayılardır diye verilmiş. Olduğuna göre N'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi M ve N reel sayılar denildiği için arkadaşlar N'yi ne yapacağız? Elde edeceğiz. Bunu elde edebilmek için arkadaşlar öncelikle buradaki M'yi yalnız bırakacak olursam buradan iki M eşittir yedi artı ne olur arkadaşlar? N olur. Her iki tarafı ikiye bölecek olursam burası arkadaşlar yedi artı N bölü ne olur arkadaşlar? iki olur. Şuradaki gördüğümüz M'yi arkadaşlar getirip şurada yerine yazacak olursam bakın eksi bir küçüktür diyeceğim. Artık M gördüğüm yere N artı yedi bölü kaç yazıyorum arkadaşlar? iki yazıyorum. Şunu biraz düzeltelim. Küçük eşittir diyorum. Ne oldu arkadaşlar? üç. Şimdi daha önceki videolarımızda benzer soruları çözmüştük. Şuradaki ikiyi bu tarafa çarpı bir de sağ tarafa çarpı olarak gönderiyorum. Eksi iki küçüktür diyorum. N artı yedi. O da küçük eşittir arkadaşlar. iki ile de üçü çarparsam altı. Artı yediyi bir sola eksi bir de sağa eksi olarak göndereceğim. Eksi iki ile eksi yediyi topladığımız zaman eksi dokuz. Buradan n kalır. Küçük eşittir diyorum. Bir de buraya eksi olarak gelir. Bu da eksi bir olur. O zaman n dediğimiz değer arkadaşlar eksi bir, işte eksi iki, ta kaça kadar değerler al-, al-, alabilir arkadaşlar? Eksi sekize. Burada da kaç tane var diyebilirim? sekiz tane var diyebilirim. O zaman doğru cevabımız Adana'dır. Evet. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar devam edelim. A, B, C, D birer gerçel sayıymış. Bu şekilde bir tablo verilmiş olduğuna göre diyor. Tabloya göre A küçüktür B. D eşittir A artı bir, A çarpı C büyüktür B çarpı D olduğu bilinmekte. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki tabloyla kıyaslayacak olursak burası A, şurası B, şurası C ve şuranın da D olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar A küçüktür B diye verildiğinden dolayı A dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? dörttür. Küçüktür diyorum. B dediğimiz ifade de arkadaşlar x eksi kaçtır? üçtür. Şuradan eksi üçü sol tarafa gönderecek olursam yedi olur. yedi küçüktür ne olur arkadaşlar? X olur. Bu bir kenarda dursun. Şimdi D dediğimiz ifade ise arkadaşlar A dörttü. O zaman dördü bir ile topla, toplayacak olursam D'nin de kaç olduğunu söyleyebilirim? beş. Şimdi şu bilgiyi yerine yazalım. A dediğimiz arkadaşlar dörttü. Bakın A dediğimiz dört. C dediğimiz ifade arkadaşlar x artı birdi. Şuraya x artı bir yazıyorum. Büyüktür diyoruz. B dediğimiz ifade arkadaşlar x eksi üçtü.
Evet. Çarpı diyorum arkadaşlar D. D dediğimiz ifadeyi de kaç bulmuştuk? beş bulmuştuk. Şurayı dağıtacak olursam dördü içeri. Buradan dört x artı dört gelir. Büyüktür diyorum. beşi dağıtacak olursam arkadaşlar beş x eksi on beş gelir. Şuradan dört x'i bu tarafa eksi olarak gönderirsem buradan x kalır. Eksi on beş bu tarafa artı olarak gelirse on dokuz olur. Şimdi şuradaki on dokuz büyüktür x ve şuradaki yedi küçüktür x'i birleştirecek olursam x'in de yediden büyük olduğunu söyleyebilirim. Bizden x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eğer arkadaşlar ikisi de dahil değilse sondan başı çıkarıp bir çıkarırsak pratik olarak alabileceği değerleri bulabiliriz. on dokuzdan sekizi çıkardığımız zaman on bir tane değer olabilir diyebilirim. Doğru cevabım Bursa'dır.